Sabahınız xeyirli uğurlu olsun əziz tamaşaçılarımız. Xoş gördük hər birinizi. Bu buraxılışımızda biz estetik əməliyyatlar haqqında danışacağıq və studiyamızın qonağı İstanbul FBM Estetik Plastik Cərrahiyyə Klinikasının estetik plastik cərrahı operator doktor Zübeyir Örterdir. Xoş gəldiniz Zübeyir bəy. Zübeyir bəy, anadan gəlmə qüsurlar var bəzi, qurdağız, dovşan dodaq. Bunlar yəni ki, belə deyək, doğuşda uşaqda olan problemlərdir və şəlpə qulaq, bu düzdür, bilmirəm, qüsur sayılır, qüsur sayılmır, amma belə bir şey də var. Yəni əslində belə qulaqları olan uşaqlar məktəbə gedəndə də biraz sıxıntı çəkirlər. Gəlin bu problemlərin aradan qaldırılması haqqında danışaq. Bilirəm ki, bunu estetik əməliyyatlar vasitəsilə aradan qaldırmaq mümkündür. Və necə edirsiniz? Tamamilə belə bir sual maraqlandırır ki, doğrudan da bu qüsurları tamamilə aradan qaldırmaq mümkündürmü?
Öncelikle bu kusurları tamamen aradan kaldırmak mümkün, onu söyleyeyim. Tabii tavşan dudak ve kurt ağızlık özellikle onlar tabii tavşan dudağı estetik ameliyat sayabiliriz ama kurt ağızlık görünmeyen bir şey. Onu rekonstrüktif, daha çok rekonstrüktif bir ameliyat olarak görmek lazım.
Evet.
Şimdi tavşan dudaklı doğan bebekler aileleri tarafından çok zaman saklanır ve aileleri tarafından çok zaman büyük bir kusurmuş gibi algılanır. Halbuki birçok hastada tavşan dudak dışında hiçbir anomalisi yoktur. Ama anneler, özellikle anneler bu bebeklerini çok fazla bu bebeklerden dolayı çok fazla sıkıntılar yaşarlar, çok fazla dışarı çıkartmak istemezler. Geçen telefon eden bir anne 5 aylık olan bebeğini daha hiç dışarı çıkarmadığını ve çok kimseye göstermek istemediğinden bahsetmişti. Tabii bunları özellikle tavşan dudakları 3 aydan sonra ameliyat etmek mümkün.
Yəni 3 aydan sonra mümkündür.
Evet.
Deyək ki 5 ay deyirsiniz, ana deyir 5 aydır, artıq uşaq 5 aya gəlib çatıb, çölə belə çıxartmayıb, bayıra belə çıxartmayıb.
Evet.
Bu düzgün deyil, amma uşaq yəni təbii ki təmiz havada olmalıdır, mənfi təsir göstərir.
Yani Aslında
5 ay gecikmiş sayılmır ki.
Ya 5 ay gecikmiş sayılır.
Ha, yəni bunu
3 aydan sonra rahatlıkla ameliyat edilebilir. Ha, bazen biz kilosuna bakarız. Kilosu yeterli değilse biraz uzaklaştırabiliriz ama biraz ara verebiliriz ama dediğim gibi 3 aydan sonra
3 aydan sonra mütləq şəkildə.
Belli bir kiloya ulaşmışsa, bebeğin sağlığı yerindeyse 3 aydan sonra çok rahatlıkla bu ameliyatlar Yok, çok Geç değil, mümkün değil diye bir şey yok ama yani o aylarda rahatlıkla o aylardan sonra yapabiliyoruz.
5 ay çox mu geç? Yəni mümkün değil mi? Aha, mümkün.
Kurt ağızlık ameliyatlarında ortalama bir yıl, bir yaşındayken kurt ağızlık ameliyatlarını yapıyoruz. Tabi dudaklar bazen tek taraflı yarık olabiliyor, bazen iki taraflı olabiliyor. Bazen ön taraf daha önde olabilir. Bunlar birçok formu var. Hepsi de aşağı yukarı dediğim gibi 3 aydan sonra.
Müdaxiləni nələr edirsiniz? Bir tək dodaqmı yoxsa damaqda da hər hansı əməliyyat edirsiniz?
Şimdi Damağı 1 yaşından sonra yapıyoruz. Dudakları 3 aydan sonra. 3 aydan sonra dudağı yaptığımız zaman sadece dudağı değil, bazen bir tarafı, yarık olan tarafta burunda da bir genişlik, burun tabanında da bir genişlik var. O genişliği de azaltıyoruz. Tabii dudağı normal bir insanda olması gereken bir hale getiriyoruz.
Demək belə çıxır ki, belə uşaqlarda iki dəfə müdaxilə olunmalıdır cərrahi. Bir dəfə dodaqları düzəldirsiniz.
Bazen sadece tavşan dudak görülebilir, bazen ikisi bir arada olabilir. Yani bazen de sadece kurt ağızlık görülebilir, tavşan dudak olmayabilir. Yani bu değişik değişik formları vardır.
Orada bəli.
Her tavşan dudağı olanda kurt ağızlık yoktur.
Ha, bu demək ki, həm bəzən ola bilir ki, dodaqda və damaqda ikisi eyni zamanda olur.
ikisi Aynı zamanda Tabii, bazen de sadece damakta olur.
bəzən olur ki, sadəcə dodaqda olur. Təbii ki, siz bu problemin formasına görə əməliyyatları, ağırlığına görə əməliyyatları edirsiniz. Dodaqda varsa təbii ki, bir tək dodaqda edirsiniz bunu. 3 aydan etibarən də etmək lazımdır. Bəs bu şəlpə qulaq məsələsi necə olacaq? Əsasən bu, düzdür, qız uşaqlarında da olur, amma oğlan uşaqlarında daha çox rast gəlinir və məktəbə getdikdə artıq uşaqlar da çox belə qəddar olurlar, çocuqluqda, küçüklükdə çox belə acımasız olurlar və başlayırlar ələ salmağa. Bu da uşaqların təbii ki, məktəbdə belə deyək, oxumalarına çox mənfi təsir göstərir. Bəzən də çox uşaq məktəbə getmək belə istəmir. Ağlayırlar ki, yəni ələ salırlar.
evet, Daha çok anaokulu dediğimiz okul öncesi çağda ve okulun ilk yıllarında bu çocuklar büyük sıkıntı çekmektedirler. Şunu öncelikle söyleyeyim, kepçe kulak ameliyatlarını biz 6 yaşından itibaren yapabiliyoruz. Yani bu büyük bir fırsat. Özellikle Çocuk okula gitmeden önce ameliyatını olup bu sıkıntıdan kurtarmak mümkün. Yani bazı ameliyatlara mesela burun olsun işte öbür estetik ameliyatları için 18 yaşı bekliyoruz ama kepçe kulak için 6 yaş yeterli. Çünkü kulak büyümesini, gelişmesini 6 yaşında bitirmiş oluyor.
Aha. Bəs əməliyyat çətin əməliyyatdırmı? Ağrılıdırmı?
Ameliyat çetin ameliyat değil. Tabii çocuk olduğu için genelde uyutmak gerekebilir ama mesela erişkin olanlarda ameliyat, çocuk yaşta ameliyat olmamış olanlarda sadece yerli anesteziyle bunları aradan kaldırmak mümkün. Bazen kulak çok dirençli ise arkada çok küçük bir kesi yapılabilir. Eğer kulak uygunsa hiç kesi yapmadan sadece dikişle de hiç kesi olmadan kepçe kulak onarımı yapılabilir.
Yəni ki, siz arxa hissədən sadəcə dikişlər qoyursunuz. Belə çətin əməliyyat deyil əslində.
Evet, Çetin ameliyat değil, yüngül bir ameliyat ve sonuçlar da gayet iyi olan bir ameliyat.
Zübeyir bəy, bu belə deyək, bu qulağın şəlpə olması ilə bağlı idi, qabağa, önə doğru olması ilə bağlı idi. Bəs bəzən olur ki, qulaqda da anadan gəlmə qüsurlar ola bilir və ya travma, qəza nəticəsində olur.
Tabii.
Onu necə?
Bazen
Məsələn, qulaq çox böyük olur bəzən. Bu da insanların onu kiçiltmək olurmu yoxsa?
Bazen, Evet, çok büyük kulakları küçültmek olur. Bazen de hiç olmayabilir.
Qulaq heç olmayabilir.
Bazen anadan doğma hiç olmayabilir. O zamanlar da yine o artık rekonstrüktif bir ameliyat sayılıyor. Kaburgadan kıkırdak alıp kulak şeklinde yontarak onu iki aşamalı, üç aşamalı bir ameliyat şeklinde onu da onaramak mümkün. Çok büyük kulaklarda dediğim gibi onları küçültmek mümkün. Ya da bazen kayıp olabilir travma sırasında, işte geçenlerde bir hastanın ısırma sonucu kulağın bir parçası kopmuştu. Onu
Kim dişləmişdi onu Zübeyir bəy görəsən?
<laughs> Yani onu da Onu da evet, evet.
Mike Tyson kimi, Mike Tyson da bilirsiniz. qulaq dişləmişdi.
<laughs> Onu da öbür kulaktan alıp onarmak, öbür diğer kulağı biraz büyütmek mümkün oldu.
Demək ki, hər şey mümkündür.
Olabilir.
Bu plastik estetik cərrahiyyə nələri nələri bacarmır.
Tabii plastik cerrahi zaten tanımı şudur.
Qulaq belə olmayanda bəli.
Yeniden yapmak.
Bəli.
Yeniden yapmak, onarmak.
Bərpa etmək nəysə, bəli.
Evet. Yani olmayan şeyi de yeniden yapmak gibi bir şey vardır.
Ya olanı qüsurludursa bərpa etməkdir, ya olmayansa yenidən rekonstruktiv yəni əməliyyat.
Olmayan yeniden yapmak. Evet, şekillendirmek, yeniden yapmak.
Bunlar hep plastik cerrahinin alanı içinde.
Demək ki, bax, qurd ağız, dovşan dodaq, şəlpə qulaq kimi problemlər bu uşaqlarda yəni rast gəlinir. Olan problemlər çox rahatlıqla estetik plastik cərrahi vasitəsilə və rekonstruktiv cərrahi vasitəsilə mümkündür aradan qaldırılması. Odur ki, əgər belə problemlər varsa, heç də valideynlər sıxıntı çəkməsinlər və uşaqların da gələcəkdə, yəni bu sıxıntılardan əgər qorumaq istəyirlərsə, çünki o uşaqlar tam sağlam uşaqlardır. Sadəcə bu, yəni
Yani bazen başka sendromlarla birlikte olabiliyor. Bu maalesef bu problem, anomaliler işte
psikoloji mi deyirsiniz?
İçeride, hayır. Sendrom dediğimiz yani karın içindeki organlarda, kalpte olsun, işte karaciğerde olsun, her onlarda onlarda da bozukluklar olabiliyor ya da iskelette bozukluklar olabiliyor yani ama genelde bozukluklar olmadan görülüyorlar.
hamiləlik zamanı yəni deyirsiniz ki, Aha, çox gözəl. Uşaqlarda olan problemlər haqqında danışdıq. Gəlin keçək böyüklərdə olan problemlər. Böyüklərdə də belə problem olur. Məsəl üçün, deyək ki, xanımlarda hamiləlikdən sonra bədəndə bir sıra deformasiyalar olur. Düzdür, hamiləlik gözəl bir duyğudur.
Evet.
Bu, yəni qadınların bir missiyasıdır həm də ana olmaq. Ancaq nə qədər belə deyək, gözəl olsa da hamiləlikdən sonra olan problemlər xanımları biraz narahat etməyə başlayır. Qarın hissəsində ən çox olur. Düzdür, süd vəzlərində də müşahidə olunur. Ancaq qarın hissəsində daha çox, məsəl üçün, dərinin sallanması, çatların əmələ gəlməsi, piylənmə, məhz o hissədə daha çox olur. Bu problemləri necə aradan qaldırmaq olar?
Tabii bu problemleri öncelikle olmaması için hanımların hamilelik sırasında biraz dikkat etmeleri lazım. Özellikle hamilelik döneminde çok fazla kilo almayanlarda, çok fazla hani bebek büyümesi o önemli değil. Bu bebek zaten normal fizyolojik olarak büyüyor. Çok fazla aşırı kilo almayanlarda bu problemler genelde olmuyor. Bir de tabii anadan gelme cilt kalitesi önemli. O artık genetik bir yapı. Cilt kalitesi bozuksa zaten her halükarda oluyor. Ama bozuk değilse hamilelik sırasında az kilo alarak ve bazı önlemler alınarak bunların çoğunun önüne nispeten geçilebiliyor. Ha, olduktan sonra yapılacak çok şey kalmıyor. Bir defa sarktı mı, deri kalitesi bozuldu mu, çatlaklar oldu mu, sarkma olduktan sonra artık ameliyattan başka çare kalmıyor. Tabii bunları ameliyat ederken özellikle karında ameliyat yaptığımız zaman sadece Bu sallanan, sarkan kısmı almıyoruz. Yani her karnı üç yönlü olarak küçültmek mümkün. Hem yanlardan, hem ön arka kısmından, hem de sarkan büyük deriyi onarmak mümkün. Bir de aynı zamanda yaptığımız zaman ayrışan kasları hamilelik dolayısıyla kaslar normalde karın kasları ortada birleşirken hamilelik geçirmiş kadınlarda artık yanlara çekilmiş olur. Ve ne yaparsan yap kilo da vermiş olsa Adaleler kenara çekildiği için bağırsaklar direkt ön tarafta olur.
Yəni əzələlər də genişlənir.
Bu kadınlar zayıflasa da kilo da vermiş olsalar burada bir göbek karnı her halükarda önde gözüküyor.
Demək ki, bu əzələlər yan yana olanda, daha yaxın olanda daha düz Görüntü meydana gəlir.
Sırasında tabii yan yana oldu. Sert, sert ve artık fıtıklaşma dediğimiz ya da bağırsakların görünmesi olayı olmuyor.
Sərt,
Daha sert bir karın, daha diri bir karın.
O zaman Zübeyir bəy, Yəqin ki, bu əzələlər daha sıx olanda, daha yaxın olanda, necə ki olmalıdır, onda bel də incə görsənir.
Elbette, elbette.
Ancaq genişlədikdə həm qarın önə gəlir, həm də
Karında kendini salar. Yanlara doğru salar, bel de kalınlaşmış olur.
Bəli, bəli, bəli.
Yani bu ameliyatı yaptığımız zaman geçenlerde mesela en son yaptığım ameliyatı kadın kontrole geldiğinde sekreterim dahil tanımamıştı yani. Sekreterim tanımamıştı. Gelir, ilk kontrole gelirken bile Ameliyattan sonra.
sonra. Yəni o qədər belə əməliyyatdan sonra radikal bir şəkildə dəyişiklik olub ki.
Ve kadın 4 beden daha küçük giydiğini söyledi. Yani 4 beden daha küçük giysi giyebilir.
Yəqin ki, siz burada həm də liposuction'dan da istifadə edirsiniz.
Tabii. Karın germe ameliyatlarına mutlaka liposuction eklemek lazım. Çünkü bunlarda genelde piğlenmede çok oluyor. Yani %95'inde diyelim liposuction'ı eklemek lazım. Liposuction'ı eklemediğin zaman biraz ameliyatta eksiklik olabilir.
Aha. Tam o istədiyiniz formanı, şəkili almaq biraz o zaman...
Hem beli inceltmek lazım, normal bir kavis vermek lazım. Hem de mesela midenin olduğu kısımlardaki yağlanma almadığın zaman yine karın hafif bir şiş görüntüsünde olabilir.
Ümumiyyətlə Zübeyir bəy, siz dediniz ki, həmin o pasiyentiniz 4 bədən, yəni kiçik artıq 4 bədən deyil, arıqlayıb. Ancaq mən bilmək istəyirəm, bu insanları çox maraqlandırır. Liposaksiya əməliyyatı arıqlamaq üçünmü nəzərdə tutulur?
Arıqlamak için değil, yani 4 beden daha küçük giysi.
Təbii ki, əgər siz burada həm o sallanmış dərini götürmüsünüz, həm liposaksiya etmişsiniz, həm də əzələləri yaxınlaşdırmışsınız, təbii Ki, 4 bədən kiçik olacaq.
Bunun amacı tabii arıklamak değil. evet, Arıklamak değil ama yani Amaç inceltmek, şekil vermektir.
İncəlmək.
Ama tabii düşündüğün zaman aşağı yukarı çıkarılan şeyle beraber 5-6 kiloya belki denk gelebilir yani.
Həmin o hissədən, o nahiyədən.
Ama tabii biz önce bunları özellikle liposuction verdiklerimizde önce bir mayı veririz. Hani kanama olmasın, ameliyat sonrası ağrı olmasın diye ve komplikasyonlar minimuma insin diye verdiğimiz bir mayı var. Diyelim ki 5 litre alacaksak 5 litre de mayı aşağı yukarı veririz. Ameliyat sonrası rahat geçer. Yani ilk ameliyattan çıktıktan sonra liposuction vakalarında hiç kilolarında bir değişiklik olmayabilir. Ama bu
Yəni tərəzidə deyək, tərəziyə çıxdıqda Heç bir kilosunda fərq olmayacaq.
elbette. Hiç fark olmayabilir.
Amma yenə də vizual olaraq mütləq şəkildə bir dəyişiklik olmalıdır.
Elbette, vizual olarak zaten değişiklik olur. Birkaç gün sonra ya da işte bir ay sonra o kiloya da artık yansır.
Hə, bir müddətdən sonra.
tabii O verilen serumlar emilip kaybolduktan sonra artık aldığın kendini göstermeye başlar.
Aha. Hörmətli tamaşaçılarımız, biz estetik əməliyyatlar haqqında danışırıq. Studiyamızın qonağı isə İstanbul FPM Estetik Plastik Cərrahiyyə Klinikasının estetik plastik cərrahı, operator doktor, çox üzr istəyirəm, Zübeyir Örterdir. Studiya nömrəmiz isə 562 16 48-dir. Mövzu ilə bağlı bizimlə əlaqə saxlaya bilərsiniz. Mən Zübeyir bəyə düzdür suallarım var hələ də, ancaq siz də yəni sizi maraqlandıran sualları Zübeyir bəyə göndərə bilərsiniz, sual verə bilərsiniz. Və Zübeyir bəy, davam edək. Əslində bu əməliyyatı bir çox bilirəm ki, xanımlar keçirtmək istəyər. Ancaq onları da yəni bir çox suallar maraqlandırır. Hər qadın mı bunu, hər kəs mi bunu keçirə bilər bu əməliyyatı? Yəni əks göstərişlər varmı?
Tabii bu ameliyatlardan önce mutlaka biz bazı analizler yapıyoruz. Bazı risk faktörlerini araştırıyoruz. Mesela çok yaşlı kadında işte doğum kontrol hapı ya da işte antikoagülan tedavi gören kadınlarda, varisleri olan kadınlarda bunları tabii ona göre önlem alarak.
Hə, demək varikoz xəstəliyindən əziyyət çəkən xanımlar biraz təhlükəlidir yoxsa?
Tabii bunlar bütün genel anestezi için biraz riskleri daha yüksektir. Ama bunlar hiçbir zaman ameliyat olmaz diye bir şey yok. Bunlar önlemlerini alarak bunlar da çok rahatlıkla ameliyat edilebilirler.
Bəzi tədbirlər görülməlidir demək.
Tabii, Tedbirler almak lazım. Ameliyat öncesi iyi araştırmak, ameliyat sırasında tedbirler alarak bu tür hastalarda ameliyat çok rahatlıkla etmek mümkün.
Ümumiyyətlə Zübeyir bəy, istənilən estetik əməliyyatdan öncə mütləq hansı müayinələr tələb olunur ki, o müayinələrsiz yəni mümkün deyil?
Tabii hastanın kan durumu, böbrek durumu, karaciğerin durumu, de enfeksiyonları var mı yok mu, kalp ve akciğer solunum, Solunum fonksiyonu.
En önemlisi.
Bunlar Mutlaka test edilmesi lazım. Eğer bunlarda herhangi bir sıkıntı yoksa rahatlıkla ameliyat edilebilir. Varsa olan sıkıntıya göre diyelim ki kalple ilgili bir problemi var. Bir kardiyolog görür. Kardiyologun maslahatlarına göre ameliyat sırasında ne yapılacaksa ona göre ek tedavi yapılabilir. Ya da işte diyelim ki akciğerle ilgili bir sıkıntısı var. Göğüs hastalıkları uzmanının tavsiye ettiği şekilde ameliyat edilebilir. Ya da diyelim ki böbrekle ilgili bir sıkıntısı var. Yine nefrolog önerisini
Zübeyir bəy, və şəkər xəstəliyi ilə necə? Yəni şəkər xəstəsi olan insan...
Şeker hastalığıyla ilgili dediğim bozukluklar gelişmemişse hiçbir engel yoktur.
Hə, yəni fəsadları yoxdursa, məsəl üçün ayaqlarında ya...
Şimdi şeker hastalığı şöyle bir hastalık. Eğer düzenli tedavi olmuşsa, düzenli şekeri normal seyrediyorsa bunlar da ölene kadar ömür boyu bir sıkıntı yaşamazlar.
Yəni daxili orqanlarına bir problem törətməyibsə?
Evet. Yani şeker hastalığı öyle kötü bir hastalık değil. Önlenebilir bir hastalık ve sonuçları önlenebilen bir hastalık. Aha. Eğer şeker düzeyini normal saklıyorsa, normal tutuyorsa onun ölene kadar hiçbir sıkıntı yaşamaz. Şeker hastalarında niye kötü şeyler olur? Şekeri düzenli kontrol edilmediği zaman ne olur? Damarlarda sıkıntı olur, böbrekte sıkıntı olur, kalpte sıkıntı olur, işte karaciğer derken bütün sistemleri bozan bir hale getirebilir. Bozar bir hale getirebilir. Ne zaman? İşte dediğim gibi kontrol edilmediği zaman. Kontrol altındayken bunlar çok daha geç olabilir ya da hiç olmayabilir. Yani bu bozukluklar hiç olmayabilir.
Yəni şəkər xəstəliyinin özü bir təhlükə deyil əməliyyat üçün.
Değildir, değildir.
Bir tək əgər digər orqanlara
komplikasyonları olmuşsa, karaciğeri bozmuşsa, böbreği bozmuşsa, işte diyelim ki o zaman tedbirler alınarak yine ameliyat yapılabilir.
Ümumiyyətlə, bax, bilirəm ki, estetik əməliyyat zamanı bir əməliyyata girdikdə bir neçə problemi aradan qaldırmaq mümkündür. Deyək ki, liposaksiya, qarın gərmə əməliyyatı edirsiniz, ancaq burada süd vəziləri də qalır.
Evet.
O zaman, yəni ümumiyyətlə siz pasientlərə, bunun üçün gələn pasientlərə, məsələn, qarın gərmək üçün, ya liposaksiya gəlmək üçün məsləhət verirsinizmi belə bir şeydə?
Epey zamandır bu konuyu konuşmadık. Eğer karın germe isteyen bir hastada mutlaka süt bezlerinde de bir bozukluğun olduğunu görüyoruz. Yani varsa süt bezlerinde de mutlaka bir bozukluk oluyor. Genelde bu tür hastaları hem karın germe hem süt bezi ameliyatı, meme dikleştirme ya da küçültme ameliyatlarını beraber yaparız. Bazen Diyelim ki burunda sıkıntı varsa o da olabilir.
Onu da
Ya da bunlarla beraber kombine olarak çeşitli ameliyatlar yapılabilir. Liposuction yapılabilir, işte aldığımız yağları.
Maksimum neçə əməliyyat etmək olar? Bir əməliyyatda neçə problemi aradan qaldırmaq olar?
Vallahi şöyle söyleyeyim, benim kendimin maksimum yaptığı ameliyat şöyle söyleyeyim. Bir hanıma karın germe, meme büyütme, lipofilling, burun ameliyatı ve...
Daha nə qaldı ki Zübeyir bəy?
<laughs>
Siz deməli həm bədəndə, həm üz nahiyəsində.
Ve kol germe yapmıştım.
Siz tam o xanım imiş da yəqin ki, o xanımı başdan ayağa bütün, yəni o əməliyyatlarınızı, yəqin ki, əməliyyatdan sonra həmin xanım güzgüyə, aynaya baxdıqda heç özünü tanımamış, daha gözəl olmuş təbii ki.
<laughs> <laughs> yani benim Herhalde rekorum buydu.
Hə, Demək, üzdə lipofilling bu üz gərmədir də, yəni bildiyim qədər.
Ondan... Lipofilling yağ enjeksiyonu.
Hə.
Aldığımız yağları başka yere vermek.
Hədər yerə istifadə etmirsiniz də, yəni bu yağlarda.
Tabii.
<laughs> Bəzi yerlərdə lazım olmaya bilər, amma bəzi yerlər üçün faydalıdır təbii ki bu. Yəni bax bu bir neçə əməliyyatı bir yerdə etmək mümkündür. Əslində bu bilirsiniz necə çox rahat bir şeydir insanlar üçün də. Çünki bir dəfə girir əməliyyata və o əməliyyatda
Tabii, bu, hastanın çok daha fazla anestezi almasını engelleyen bir şey. Tabii bunları yaparken de diyelim ki 10 saatlik bir ameliyat da olmaması lazım. Mesela bizim o hastamız aşağı yukarı 5 saatte bitmişti bütün ameliyatları. Onun için ameliyatın sınırlandırmasını da biz ona göre yapıyoruz.
Hə. Yəni ki, həm də ki, bilirəm ki, hər əməliyyatın arasında bir müddət gözləmək lazımdır.
Tabii.
Və əgər bir neçə problem varsa, fikirləşmək olar ki, hər dəfə bir 6 ay, ən azı 6 ay gözləmək lazımdır.
Tabii 6 ay sonra öbürünü yapmak lazım.
Çox uzun çəkər o zaman.
Diyelim ki bir 6 ay sonra bir başka problem varsa yine onu 3 sefer ameliyat olmuş olacakken bir seferde hepsini aradan kaldırmış olacak.
Təbii ki, bu cür kombinə olunmuş yəni əməliyyatlardan öncə siz yenə də müayinələr var ki, aparırsınız ki və Göstəriş verir ki, hə, bu pasiyent keçirə bilər, uyğundur, bir neçə əməliyyat keçirə bilər.
Mutlaka. evet,
Bəs bu cür əməliyyatlardan sonra reabilitasiya daha mı uzun çəkir, yoxsa necə?
Tabii çok fazla ameliyat olduğu zaman ameliyat sonrası diyelim ki biz genelde bir gün yatış önerirken çoklu ameliyatlarda 2 güne, 3 güne çıkabiliyor.
Hə, yəni reabilitasiya da o qədər uzun çəkmir.
Evet. Yani tabii Tek başına olduğu zaman bir gün, bazen de aynı gün eve göndermek mümkünken bunlar da 2 gün ya da 3 gün hastanede tutmak gerekebilir.
Aha. Zübeyir bəy, təşəkkür edirik studiyamıza gəldiyiniz üçün.
Ederim.
Estetik əməliyyatlar haqqında maraqlı məlumatlar verdiniz. Təşəkkürlər. Əziz tamaşaçılarımız, biz estetik əməliyyatlar haqqında danışdıq və studiyamızın qonağı İstanbul FBM Estetik Plastik Cərrahiyyə Klinikasının estetik plastik cərrahı, operator doktor Zübeyir Örter idi. Yenidən görüşmək ümidi ilə sağ olun, sağlıqla qalın.
Xəz dünyasında hər gecə möcüzə baş verir.